Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız ben Hıcıp'tayım arkadaşlar. Çörek yapıyorum. Bugün hıcıp çöreği yapacağım arkadaşlar elmasına.
Hıcıp ne diye soruyorlar Akkızın ki Hıcıp koy koy.
Köy. Gülpınar diyemedim.
Akkızın ki Kızılkayalıysa nasıl ben de Hıcıplıyım.
Aynen. Gülpınar'a geldik arkadaşlar. Çörek yapmaya geldik. Elması yine bitirdik. Şimdi de benimkini attık bir
Bu Akkızın Gemin. Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun. Akkızın Gemin kanalına hoş geldiniz. Biz böyle Akkızın Ge'yi esir <laughs> Buradan geldik arkadaşlar beraber. Bu Akkızın Gemin fırının bezisi. Bir fırında attık. Şu da hamuru. Şu da Akkızın Gemin. Üstünü örttük mayası gelsin diye.
Mayalanıyor.
Bu da Leyla teyzeniz.
Ben burada hol.
Oğlum.
Yüksel amcanız size selektör yapıyor.
Selam.
<laughs> O da bizim lambamız arkadaşlar. Şöyle hinci Akkız yengem diyor ki Akkız yenge çek diyorum aman hepimizinki aynı diyor da. İyi akşama da buradayız ne çekecek?
Fırının içine bakın arkadaşlar. Bunu da ben attım.
Mecbur
Çoğu az bir şey kalmış.
Bak hele nasıl iyi atmış babamı görüyor musunuz?
İşte bak birbirine.
Sen profesyonelsin.
Bak.
Bizim gibi acemi şoför müsün? Yüksel amcanız bir numara.
Şoförüne, acem şoförüne şey şoför değil mi?
Mustafa'ya şeyimizi götürür.
İyi.
Şimdi Mustafa'ya dedim ki hıcıma geldi beni götürdüğümü bilmez.
Şöyle bunlar da benim arkadaşlar. Bir, iki, hinci diller aç gözlü elmas diye. Vallahi benim şundan haberim yoktu. Anam hepsini yapmış elmasın bir daha çocuğuna uğraşmasın diye. Ellerine sağlık anamın, babamın, bacımın, yeğenimin, akkızın gemin hepsinin eline sağlık.
Bunların da ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun. Şuradan çağırdılar arkadaşlar. Biz de geldik. Gidelim dedik o zaman.
Siz de bize yaptığınız ekmeğimizi ettiniz.
Olsun aman. Şeyle mi olacak anam, ölçüdüne mi olacak?
Olsun.
Leyla bir destek etmek istedik arkadaşlar. O da utanmış. Onda çöre gitmeye şey etti. Akşam da eşim de şey etti. Adamlara yük sürüyorum deyin. O da bana benden çekişiyor. Ben ondan.
Arkadaşlar Parasını verdik almadı.
Görelim hepsi.
He Essak.
Şöyle gidelim şöyle gidelim dedi. Söz verdi.
Essak parasını verdi almadı akkızın gel.
Dediğini yaptık. Sözünü tuttu.
Sağ olsun.
Allah'ım ağızlarına
Amin cümlemizin kurban.
Bunların orada da var. Bu fırından yaptılar ama bunların orada pek kullanmıyorlar. Şey demiyorlar. Bunlar.
Bilemiyor, bilemiyor.
Bilemiyorlar bunlar.
Bilemiyor.
Bir de arkadaşlar ben baktım demircide yapılan fırınlara bu hiç şu şeyi yer koymamışlar.
Yok yok.
Şöyle kurek çıkarsan baba duvara değiyor.
Ee,
Öyle dibine sokmuşlar. Şuradan yapmışlar. Öyle mi olur yani? Bunu hiç mi akıl ağacı etmedin? Şu kümes gibi küçücük.
Nasıl
Ne bileyim ben, o adam hiç mi düşünmüyor?
Vallahi dönemiyor şunu ben nasıl bir şey.
Bak hele, bizim bura aynı daire gibi.
Bizimki vallahi Peki.
Sizinki bol.
Baba bir kızartmasını atalım.
Attım ya daha.
Attın mı? Ha, iyi.
Sizinki bol ama bizim orada evlere götüreceğimiz bazılayacağım. Evden geri getireceğim.
Oo, öyle olmaz ya.
Güt babam dedik ya.
Arkadaşlar böyle önce komedi gibiydik. Akkiz yengem bez almayı şey demiyor. Onda annem öyle et böyle et diyor. Ben de anne seni Akkiz yengem bazlama etmeye götüreceğim.
Ben bilemem diye.
Bak mesela ben çöle gitmeyi bilemedim arkadaşlar.
Ben hiç şepe etmedim, bilemem seyirci.
Olsun yine de bezi aldın ya sen de.
Babamı dedim.
Bezi aldın.
İşte ne bileyim ben daha ilk defa böyle çöle gitmeyi gördüm.
Yanıma bir sana yağ koydum. Bir de bıçak. Dört tane ve yedim şöyle şepeyi. Babam yapardı rahmetli. Ben de pişirirdim. Şöyle şey dedim, öyle yarardım bıçağına, yağı da üstüne yağlardım. Bir gördüm, üç yutmada yutardım. Nasıl da boğazıma almış
Canın istedi yani anne.
Canın istiyor şimdi mesela olsa yiyemiyor.
He. Arkadaşlar bizim burada tepsiyle yemek sürerler. Ondan sonra şey yaparlar, kek yaparlar. Böyle pancar getirmiş Gülizar ablam. Bu Gülizar ablamın, şu da bizim arkadaşlar. Biz de baklava tepsisine bizim kızlar da böyle ayıtlamış gelmiş. Kar gibi çıkarmışlar. Tepsiyle canım, tepsiyle. İşte ay fırın tepsisi getirmişler. O zaman çatlar fırınımız.
Hangini çıkaracaksın, sen çıkaracaksın ya.
Çünkü bir de şekerli var ya.
Kaynıyor, taşını yarıyor, taşını.
Ben size haber vermiyorum. Kaç tane pişiyor? Sen bilin ya, sen aklına gel.
Bu da Cafi yengem arkadaşlar, gelin kız gibi dolanıyor.
11'de mi?
10-11'de attık mı sabah ezanına bir iyi pişiyordu. Şimdi bilemem ama.
Şimdi 12'de çıkar, 12'de çıkar.
İşte atarım.
Ben çekmeyecektim aslında arkadaşlar da.
Bir de çıkaralım.
Elmas da çek dedi. Önce yazarlar dedi. Ona niye çektirmediniz değil dedi.
Siz çıkarın.
Ben de zaten dedim diyorlar en iyisi mi dedim çekmeyin dedim.
Akkiz yengem de diyor ki yazık iyice yıldırmışsınız arkadaşlar, itmen böyle. Çeksen de bir diyorlar, çekmesen de diyor. Yazık yani, herkes evine bir katkı da sağlamak için yani şey diyor. Çeksem akşama kadar burada ama ne yapacak, mecbur buradayız yani.
Ben öldürüyorum ben şu
Ben çıkarınca yere koyuyorum değil mi?
Ağızdan verdim, geri koyacağım.
Buna koyalım ki.
Piştiyse pişmediyse geri koy.
Ama ne öğreteceğim arkadaşlar vallahi yazıyorlar da.
He al al dedim ya, al diye.
İdare
Sen bir daha al.
Al bir de güzel bana.
Görelim.
Al al Gülizar abla, hiç mi ölmüşlerimiz yemeyecek, bizim hasbebemiz, Lisan dedemiz.
Biz o vakit çörek koydu ya.
Olsun.
Ha, eşimize dedik yardımcı olalım dedik arkadaşlar ama çok yazıyor.
Yıldırıyorlardı.
Ama yılmam.
Ha.
Ayaktayım.
Ha.
Ben de göstereyim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben de çaylarını getirdim. Bardaklarını hazırladım.
Akkiz yengemin kanalı bu.
He, biliyorum. Akkiz ablanın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çaysız olmaz. Bitmek üzere zaten.
Ayaktayım.
Yılmak yok, ayaktayız diyorum ben her zaman.
Yazsınlar.
Onlar zaten bizi yıldırmak için yazıyor.
Ben de yılmam ki. Onlar yazarsa ben de karşılığını yazarım açıkçası.
Yani.
Hadi koy gel kalan o zaman yüksel elmas ama çay işte öyle.
Sustukça üstüme biniyorlar, sustukça.
Çay iç.
Yarın ilk ay geldi ya onlar şey deriz kalan.
Ne anne? Ne oldu? Anneannem diyor ki inci diyor. Asaf bu sefer de açacağımı götürür diyor.
Açacağımızı götürür Asaf'ım diyor.
Geçen şey saklama kabının kapağını götürmüşsük arkadaşlar. Bu bizim değil ya diyorum. Annem de yazık aramış bulamamış. Ta Aksaray'a gitti geldi o.
Şimdi ağzımdan Aradım bulamadım.
Bir tane orada su olmuş,
He.
İçinde suyu mu var da?
Bacı çayın çıktı mı? Çıktı. Kat da içelim o zaman.
Çay içelim.
Dur adam da öyle.
Ne mi? Tamam o zaman.
Çıkacak.
He.
Oğlum çıkar.
Azıcık bekle.
Hatta çay içelim.
Tamam.
Ben de diyorum ya.
Oğlum da hiç kalmadı. Ya pişti.
Ne mi?
Hani işte dışarıda içelim.
Döndürdü çayı bak.
Annem kiş kalmasın Mustafa dayım bir şey emdirdi yazık kızın geme.
Yok, onun için değil. Şimdi o, siz ona zahmet ettiniz kızlar.
İşte bu da kocam sana kızar diye.
O da pireli. Pireli valla uçan sineğe kızar.
Katın mı katmayın mı ne diyorsunuz?
Uçamadım Uçtum ona.
İçeceklere kat bacım. Ben şey yağlayacağım içemem. An şeye kat mesela babama. Ben çıkarırım pişenleri.
Çünkü der ki sen o arada oradan bir şey
Bakın demli mi oldu, demli olmadı mı?
O termos da senin annemin mi?
Benim.
Ben ikimizin aldığı.
He, açık yaptım biraz.
He, iyi yapmışsın.
İçemiyor ya bunlar.
Sen bir bardak su içelim.
He he.
Sana kuplu vereyim mi şu kupluyu?
He. Aşağı. Oğlum.
Şeker elma o şekeri ver de pencerenin önünde bacım.
Tamam. Ev. Ev.
Size de katıyorum gençler.
Katacaksın ya.
Bunlar çöreklerim benim arkadaşlar. Sildik güzelce. Bunlar dipfrizine gidecek gayrı. Allah ağız tadıyla yedirsin. Allah anamı babamı başımdan eksik etmesin. Bitti benimki. Akkızın gemikine girdik.
Yok sildim diyorum.
Ha sildik altlarını he. Rahoş diyor ki annem niye silmedi? Ya o da Aksaray'da silecek diyor.
Aksaray'da sileceğim he.
He ben ince orada derin şeye koyacağım ya demirci de derin dondurucuma. Bir daha uğraşmayın bacım Asaf'la. Alım hazırca koyun. Çok güzel olmuş. He eline. Kaşığımı al ben şeker atmam. Eline sağlık.
Afiyet olsun hepinize. Asaf akıllı dur çay içelim. Akıllı dur çocuğum.
Bu da benim çöreğim.
Dur gösterelim yakında. Olan çorotuyu bastık içine ana mışıl ışıl olmuş. Vallahi bir iyi güzel görünüyor YouTube'da.
Ha.
Vallahi bak hele geldi.
Ay.
Bak hele poğaça gibi görünüyor aynı.
Poğaça ne mi ki?
Arkadaşlar Akkızın 5 kilo patla hep doldurmuş içine.
Artık görürlerse bilirler bu hıcık çöreği diye.
Diller diller vallahi diller.
Ha yaslayalım mı ne şekil olsun?
Vallahi kendiniz gibi yapın.
Onunki tombiş
Yapıyor da tombiş kalmış.
Abla şey ya. Hem cıvık hem de bastın mı geri yap özleşiyor. He.
Kendiniz gibi yapın.
Tamam.
Aynı yağlı hinge de özlü ya şey cıvık ya geri toplanıyor. Sen at ben düzerim. Dök sen.
Asaf.
Ablamın poşeti bir bir Asaf'ıma.
Asaf.
Ah hıcık çöreği.
Gel buraya yanıma gel. Yanıma şey etseydin.
Bunu da Gülzar mı getirdi?
Arkadaşlar aslında daha da yuvarlak olabilir ama hamuru çok cıvık olmuş. O yüzden şey diyor resmen böyle şekli şemali şey diyor.
Elmas alsak yanına
Çöreğin içine ne katıyorsunuz diye bazı yazıyorlar. Ben yazıyorum da.
Al bacım.
Yazıyor ki hangi birini yazacağım?
Buna içine
Şu poşeti de ver.
yağ katıyor.
Şurayı niye kaldırdın?
Ben kaldırmadım ki.
İstersen süt de katabilirim.
Dur asabıcık kaldırım.
Sütü pişirip de katıyorum değil mi?
Nasıl oluyor ki?
Süt de katılır.
Aşağıdan indir abla aşağıya çek.
Patates katıyor.
Tağın da katar, yağ da katar.
Tağın katılır mı? Benim tağınım vardı ama.
Her şey olur.
Bir daha de şeye de tağın katacağım ak kızın gibi ben.
Çöreğin içine mi?
İyi olur diyor annem.
Pek iyi olur pek.
İlk defa duydum bak.
Ekmek yiyorsun, onun gibi.
Aynı çörek gibi olur ya.
Aynı tane ekmek gibi olur.
O da daha tatlı olur.
He. Baba gözüne nem der. Cahil yengem sen görmüyor çünkü arkadan.
Yengi toplanmış.
Buyurun gelin çörek yiyelim. Bak nasıl bak o bıcık çöreği buyurun.
Allah'a.
Vallahi pamuk pamuk.
Alabilir mi Hasan? Neyse.
Fırını atlasın bir bana.
Bakın hele arkadaşlar.
Getireceklerdi, geçti diyorlar. Korktum ben.
Bakın hele.
Güzel güzel gidiyor ama.
Allah sen bilirsin. Ben de bilemem oğlum, elmas.
Yengeye dayım ne da diyecek iyi ki yapmışsın diye.
Kendini al geçiyor diye ben ağzına indirelim dedim.
Gel gel gel.
Yarıklar dedi. O da böyle soğutmuşlar.
Atmaya korkuyorum da işte.
Şey öğlenden sonra soğuyor diyor fırında dedi.
Çeken kadar atmayacak. Çekecek. İyice kabarsa ne atacak.
Pisi geldi. Gel pisi de.
İlkay bacım da çöreğini ilk başta İlkay bacımınkini yaptık arkadaşlar. Sonra benimki, ondan sonra bir fırın anneme.
Yok senin annem senden önce girdi.
Değil mi?
Anne senden önce.
Ha, benim haberim yok. Ben o zaman arada dönüyordum.
Girdim bir fırın. Ondan sonra sen, ondan sonra ak kız yenge.
İyi yapmışsın. Şu kadar kaldı ak kızın gemik. Herhalde o da 1,5 fırın anca olur. İki fırında olmaz sanıyorum ben.
Çöreklerimi doldururuz gideriz.
He he.
Orada var ya da şu artan
İki fırın mı olur? Ha doğru.
isini doldur.
He.
Ya burada üç fırın çörek var.
Bak Cazip yengem de yardım ediyor sana.
Sağ olsun Allah razı olsun.
O da gelecek. 4, 5. Cariyenin yerine hep dolanamam.
Gelsin be.
Neydi onlar?
Çörek giderken.
Çöre gidecekken yardım edeceğiz.
Ha. Aç abi. Aç.
Ama kuzum da nasıl hiç seslenmiyor? Kuzum.
Aç.
Kuzumun kuzusu kuzum.
Çok güzel oldu Akkiz yenge.
He, nasıl
Şuradan bak hele nasıl görünüyor.
Ha, YouTube'da da iyi görünüyor arkadaşlar vallahi. Bir iyi kızardı, ellerine kollarına sağlık.
Böyle kızarık seviyorum Akkiz yenge.
He, ben kızarık severim.
Akkiz abla çayını al.
Dur hanım bir de çay içeyim ama.
Şeker atıyor musun?
Atmam.
Atmıyor musun? Yenge katıyorum sana da.
Babam gün oradan güneş vuruyor tepelerine. Öyle geç sen öyle çekim.
Helvayı koyup bitirdim inşallah.
Ay aman.
Nasılmış Hacı'nın fırını çöreği iyi miymiş kolay mıymış?
Yenge şeker atıyor musun?
Kolay da işte biz yapmadığımızdan var ya bize azıcık şey geliyor.
İşte çok yapınca yorucu oluyor.
Ha, çok yapınca tabii illa ki.
He, aynı ekmek gitmiş gibi yoruluyor. Hakkısın ki ekmek gitmiş gibi yoruluyor.
Var ya, sizin oranın fırını iyi yanıyorsa burayı uçuracağım, genişleteceğim Çevresi.
Çıkarayım da.
Genişletecek de kim genişletecek? Fırın iyi yanıyor.
Tamam işte sizin orada komşulardan 1000 lira toplasanız
Kimse vermiyor.
Baba çöreği itmiyorlar ya bunlar orada. Ona masraf etmez bunlar.
iyi yapmışlar.
Başkan yaptırdı.
Onu yapmaz. 1000 lira verip de.
He.
Al burada poşeti.
Ali bir dakika.
O diyor ben iki kişiyi bazlama ederim. O diyor fırında çörek çekerim.
Sizin koyun adeti bazlama herhalde.
Bana iki çörünün çöpüne bazlama pişiyor. Ona kerpiç lazım. Bak kaç torba kerpiç yaktık.
Nerede kerpiç yak.
Anne şeker atsaydım.
Bunu da sobaya attın hani yeni yapmış gibi bunu.
İşte onu tadını bilmediklerinde yapmaz onlar.
Masraflı diyorlar kızım. Bir patlak yağı bizde de mesela bir ay yemeğe kadar.
Ama nasıl lezzetli olmuş çörek.
He.
Elmas çöreğine bakmadım börek güzeldi.
Al da bak bacım. Abla al da ye.
Yine bir şey artık. Dur ben onu ben. Ben şeyimi doldurdum. Kafamı doldurdum.
Bir gün yiyeceğini yedi o.
Abla pancarı da aceyle mi yıkadınız yonsu?
Gel gel çörek
Gel lan şöyle gel lan.
Ana sevindim olmaz.
Kim o da?
Rası. Vallahi dedi.
Rasık gel lan geliyor.
Geliyor.
Ona börek verim de yesin. Sevap olur.
Kim o?
Buraya geliyor. Çörek mi istiyorsun, börek mi istiyorsun, ne istiyorsun?
Bunun kokusu de geldi.
Birden geliyor. Börek istiyor.
Neyli börek verim Rasık sana? Al sana kaşarlı börek verim de bir ye.
Aşağı gidecek mi lan?
Gider gider.
Kaçma ama.
Kaçmaz ki.
Çay katın mı? Çay içer mi?
Daima torun olur bu.
Hasan'ın yanında
Şeker atıyor musun?
He.
He, Hasan'ın yanında dur. Dur.
Elmas
Kaçın aslında
Dur biraz şöyle bir çıkayım anam. Dur da seni koteleye vereceğim.
Ha. <laughs> Dayım arıyor yenge.
Dayım var.
Bir tanem diyor.
Dur ben Dayım.
Dayım değil mi? Bak.
Dedi.
Bir tanem arıyor diyor.
Açmayayım ne diyor? Evet arkadaşlar. Şöyle ilana haşlım. Yine tekrardan merhabalar olsun, selamlar olsun, sevgiler olsun, saygılar olsun. Bunu dünkü videoma ekleyeceğim arkadaşlar. Dün Ulan anam gelinliğe mi çıkıyor yoksa? Ondan sonra dün videoma ekleyeceğim arkadaşlar çörek çektiğimiz. Gerçi görmüşsünüzdür Elmas'ın videosunda, babasının videosunda arkadaşlar. Ona ekleyeyim, dün atacaktım. Onda geç kaldık. Neyse dedim, ben de yarın atayım dedim arkadaşlar. Hem şöyle ilanamı haşlıyorum. İlana saracağım kendimi yememize. Kalanı da haşlayıp dolaba atacağım. Sarmadan atacağım arkadaşlar. İçimizde vardı. Şöyle dondurma kutusuna koyduyduk. Şöyle. Yo yo yeter yavrum. Ay. Şey sulanıyor. Ha, şöyle dona açılsın. Şey tava getir de bak hele Mesule. Tava getir de onu şuna koyalım. Dona açılsın. Ne varken bir daha mı yapacaksın? Yazdık mı değil. Şura koyalım da açılsın diyor. Pişmez o, getirsin. Var şey yazık mı değil, bir daha mı şey delim. Yapalım. Varken olmasa da dediğin doğru. Böyle ocağımı yaktım arkadaşlar. Kara pakırımı koydum. Ondan sonra haşlayayım, saralım, hem yiyelim. Ondan sonra kalanını da dolaba atayım. Yazın, kışın diyeyim. Sararık, çıkartırık. Ben sarmadan atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yememize saralım. Bu da ilana var ya, vallahi iyi de haşlamadım. Bu da pişek miymiş neymiş? Ne bak hele, ezilip ezilip gidiyor. Demek ki iyice haşlasam kaynatsam demek ki hiç ele alınmayacakmış. Vallahi sıcak suya batırdım çıkarttım. Bir şuna. Ama şöyle sarayım sanki eşiğimi yiyecek. Hamurumu yamurumu yiyecek. Kaynanam gibi sarayım. Kaynanam da böyle sarardı. Şu az pişsin bu. Ya değilse vallahi ele alınmaz bu. Buna bak hele. Sanki ben böyle mi haşladım anam? İçimizde varmış arkadaşlar. Buzluğa attıydık. Mesuliyet dedim, iş vardı dedim, dolapta dedim, onu getir dedim. İşte haşlanmadan, şey etmeden, telef olmadan yazık mı değil dedim. Onun içini getirmiş. Yani ben de azıcık şeye koydum. Vallahi nasıl iyi, onu da şöyle şey dedim bari. Bu da nasıl iyi haşlanmış. Kalanı da dedim şöyle haşlanmış dolaba atayım. Ben öyle atarım arkadaşlar. Siz nasıl atıyorsunuz bilmem. Haşlarım. Dolaba öyle atarım. Geçenkini sardım attım. Bunda da haşlanmış atayım.
Şöyle azıcık yemeğimize yapayım. Bir de yanına çorba yaparız.
Şehriye çorbası.
He, ondan yaparız. Buna bak hele, şöyle mi olur şu? Bir. Vallahi aşağı aşağı dedim anam. Daha suyu da hiç vallahi kaynamadı da hiçbir şey de etmedi. Aman. Demek ki kaynasa hiç şey etmeyecek.
Bunun hani kalın yerleri oluyor ya.
He?
Pirinçle pişiriyor annem gün.
O şey. İçini mi?
He. İçinde de pişiyor.
He. O da pişer.
Yemek gibi aynı.
He. Onun içi pişer. Beyaz iller var ya.
He işte beyaz kalın yerleri.
He. O pişer. Şöyle şeydi. Dün de çöreğim iyi oldu arkadaşlar. Ay! Hey!
Seni görmüyor. Efendim. Seni görmüyor ki beni görüyor.
Beni de görüyor. Hep cam komşular diyor. Nereden geliyorlar ne bileyim. Yüksel komşum bana selam verir, el salla.
Dün de konuştu benimle.
Komşun mu?
He, annesiyle geliyormuş.
He. He. Allah sağ olsun komşularım. Hepsi iyi arkadaşlar. Gördüler mi konuşurlar, el sallarlar. Azıcık ilanaya kaba sarıyorum da. Kusura bakma. Hı, şöyle sarayım bakalım bir de. Bu da hoşuma gitmedi ya, neyse bakalım.
Öyle de böyle de yinecek.
He. Önce sarmasam assam diyecek ki ilana al dedim. Anam nerede sene diyecek. İşte de şöyle bari sarayım da. İri miri kabama basarayım da. Yine göstereyim bak sardım diyeyim. İlananın kendi bir şeymiş herhalde. İçinde az koyayım. Yırtılmasın bari. Şöyle arkadaşlar.
Ya 10 dakika pişecek ya 15 dakika.
Bunu böyle suyunu az dökeceğim bunu.
Bebeğimizi de uyuttuk. Onu ta annemgile götürdüm arkadaşlar. Gezdirdim geldim. Necla Hira'yı gezdirdim geldim. Çörek gittiydik. Çörek götürdüm. Boğazdan geçmiyor işte arkadaşlar. 7-8 Aşır ablaya verdim. 7-8 Rümeysa'ya verdim arkadaşlar. Ondan sonra acık annemgile götürdüm. Ondan sonra şu da hiç haşlanmamış. Onları verdik geldik Necla Hira'yla. Onu da yatırdık. Uyuyor da o uyumuşlayın. Şunu saralım da. Ya değilse durutmasınca. Şunları ikiye katlayayım da yedik ama tele olacak sıra değil bari. Şey değerleri görmüyor musunuz arkadaşlar, yazdık. Tele olacak sıra değil. Şöyle sarayım sarayım yerik. Annem balık alayım götür git dedi, balık almış. Ondan sonra bizim evde yiyen olmaz. Bir ben yiyorum. Onda yalnız olduğum için de gitmiyor arkadaşlar. O kalabalık olacak, iştahlı olacak da yiyecek. Anneme dedim alma dedim. Ben götürmem dedim.
Onlar kalabalık ya.
Onlar seviyor anam, vallahi ben severim ama yine işte yiyen olmayacak. Anneme de aldırmadım. O da utandığına karşı ben dedi sana balık alayım dedi. Ben de yok aman git dedim. Yemem dedim. Hani bilsem yerim de.
İşte.
Yani Adam yok.
Adam yok diye.
Adam olsa iyi olur. Bunu var ya sobamızı yak. Acı acı kömür koy. Bu da nasıl kokar evin içine ya Rabbi.
He, kokar bu evin içinde.
Ya şu küçük tüpü getir şurada bitsin.
Küçük tüpü getireyim şurada bitsin, evin içinde kokudur o. Koku da gitmez.
Koku da gitmez, sası sası kokuyor. Evin içine kokuyor arkadaşlar. Tüpe koy, şeye koysam, ocağa koysam, İçeri tüpe koy, şeye koysam, ocağa koysam o da şey kararıyor.
Sosunu ayarlarım ben içeride. Düdüklü.
Düdüklü kararıyor. Öyle sevmiyorum. Sen küçük tüpümüzü getir. Bir tane da şuradan şişsin.
Hattaları bari alayım da iyileri. Bunları şu şeye basalım bunları. Şu kalınları da turşunun içine iyi olur.
He.
Kaç dakika olmuş ya?
7.
Neyse arkadaşlar, ben bunu sara durayım, tömbe mömbe neyse. Arkadaşlar inşallah bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Hepinize selamlar, saygılar olsun.